Oy, oy, Allah, Allah'ım, Allah'ım, Allah. İki yıl bitiyor ben tamam Sezai'm, dur. Duy sesimi kızım, dur. İki yıl bitti, çocuklarını da göremiyorum kızım, bunu duysunlar, duysunlar. Ebeden dünyayı da göremiyorum. Gittim çocuklara da hasretim. Tek sana değil, tek sen alınmadın elimde.
Tam da burada bugün kaybettim Sezai'mi. Polis imdata bir dakika sonrası bile geç olabilir. Kadın darp ediyorlar ihbarı geldikten sonra Ali, Emrah, Didem Özay'ı evdeyken koptu hayattan. Sezai evde kavga varken, boşanma aşamasındayken hayata umutla bakan diğer tüm kadınlar gibi balkondan düşerek hayattan koparıldı.
Sesli konuş kızım.
Biz ilk günden bugüne dek ve gerekirse her zaman Sezai için adalet demekten vazgeçmeyeceğiz. Çünkü istediğimiz sadece adalet. Toprak koklayan annem, toprağının kokusunu seven babam. İfade edemediğimiz her kelime, yüzüne, gülüşüne, sesine, kokusuna her saniye duyduğumuz özlem için, yürekli bir kadının sesini kestikleri için, yarım kaldığımız için adalet istiyoruz. Çünkü bizim adalet istemekten başka çaremiz yok.
Cinayetlerini
Durduracağız.
İki yıldır devam eden dava sürecinde Sezai'nin şüpheli ölümü hala aydınlatılmadı. Yetkililer tarafından soruşturma ve kovuşturma süreçleri etkin bir şekilde yürütülmeli, deliller titizlikle incelenmeli ve Sezai'nin şüpheli ölümü aydınlatılmalıdır. İktidar özgürlüklerinden vazgeçmeyen kadınları baskı altına almaya çalışıyor. Gülşen'i kıyafeti ve savunduğu düşünceler sebebiyle hedefe alarak onun üzerinden tüm topluma gözdağı vermeye çalışıyor. İktidarın bu tutumu kadın düşmanı erkeklere cesaret veriyor. Ağustos ayında da kadınlar en çok evlerinde evli olduğu erkekler tarafından ve boşanmak istedikleri bahanesiyle öldürüldü. Özgürlüklerimizden vazgeçmiyoruz demeye devam ediyoruz ve soruyoruz. İki yıldır Sezay Koçak'ın şüpheli ölümü neden aydınlatılmıyor?
Ceren Damar, Emine Bulut, Azra Gülendam.
Burada. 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 Öldürülen kadınlar isyanımızdır.
Sezai için adalet istiyoruz.
İstiyoruz.
Sezai için adalet istiyoruz.